Merhaba arkadaşlar. Bugünkü komutumuz layer komutu. SketchUp içerisindeki en önemli komutlardan bir tanesi. Aynı zamanda bizim disiplinli ve düzenli çalışmamızı sağlayacak en önemli komutlar arasındaki en sırada, birinci sırada olan bir komut. Şimdi layer ne işe yarıyor? Layer komutu bizim sahne içerisindeki nesneleri sahne üzerinde gösterip göstermemize yarıyor. Yani bu bizim ne işimize yarayacak? Ee, şimdi siz sahne üzerindeki herhangi bir nesneyi seçip sağ tıklayıp hide dediğinizde sahneden yok oluyor gördüğünüz gibi. Ama RAM'de ve işlemci üzerinde bir yükü var veya dosya üzerinde bir yük barındırıyor. Ama layer'lı kullanırsanız render testlerinde veya sahnede hareket ederken onu yokmuş gibi algılıyor. Hem bu, hem bu yönden hem de performans e, kısmını artırmamız yönünden bizim için çok faydalı. Aynı zamanda müşteriye sunacağınız objelerin sahnede olup olmamasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde çok düzenli bir şekilde çalışabilirsiniz. Layer'lı çalışmak benim için ana mantıktır. Ben çünkü bütün çalışmalarımda layer'lı çalışıyorum. Mümkün olduğunca ağaç ve bitki veya sahneye koyduğunuz araçlar gibi e, bir takım poligon yüksek sahnelerdeki e, nesneleri layer'landırıp bu şekilde sahnede gözü, gözüküp gözükmeyeceğini sağlayabilirsiniz. Örneklerle başlayalım. Şuradaki üç tane bitkiyi e, layer'layalım. İlk önce şu layer menüsünü nereden açıyoruz? Windows kısmından layer'a tıkladığınızda bu menü gelecektir. Gördüğünüz gibi sahne üzerinde bazı layer'lar kullanılmış. Bunu hazır indirmiştim ben. İşte camlar, işte kapı kolları, kapı, işte bazı çizgiler gibi bunları layer'lı hale getirmişler. Bir de layer toolbar'ımız var. Bu da e, kamera view kısmından toolbar kısmına geldiğinizde L harfini bulduğunuzda şu şekilde e, aktif hale gelecektir. Şimdi bu iki menü bize şimdi şimdilik lazım. Buradan soldaki bitkileri e, layer'lı hale getirelim. Ar, layer komutundan artı simgesine basıyorum. Bitki bir diyorum. Bitkilerimi kontrolle seçtikten sonra layer menüsünden bitki biri seçtim. Gördüğünüz gibi. Bitki birin tikini kaldırdığımda sahneden gittiğini, tekrar işaretlediğimde geldiğini göreceksiniz. Burada önemli bir komut var. Layer panelinde Layer sıfır isminde bir katmanımız var. Bu katman SketchUp içerisinde orijinal bir katmandır. Default bir katmandır. Kapatılamaz. Kapatmamanız gerekiyor. Çünkü kapattığınız anda size böyle bir uyarı verecektir. Çünkü bu Layer aktif olan, yani e, standart olan bir layer olduğu için siz bunun sayesinde diğer layer'ları kapatmaya çalışıyorsunuz. Mesela bundaki nokta işareti aktif olduğunu gösterir. Bitki birin default layer olduğunu e, verelim ve bunu kapatmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi bu aktif olan layer diyor. Bunu kapatamazsın diyor. OK diyorum. Ben tekrar aktif olan layer layer sıfıra veriyorum. Çünkü layer sıfır sahnede hiçbir anlamı olmayan layer anlamına geliyor. Bunun sayesinde ben diğer layer'ları kapatabiliyorum gördüğünüz gibi. Bu kısma bitki bir demiştim. Sağ tarafa bitki iki diyelim. Layer diyorum. Bitki iki dedim. Bunları seçtim. Gördüğünüz gibi layer'dan bitki iki dedim. Tekrar bunu bu bitkilerin sahnede gözüküp gözükmeyeceğini sağlayabilirim. Veya soldakileri bu şekilde kapatabilirim. Bunları kapattığımda sahnemi görüyorsunuz ne kadar hafif hale geldi. Çok hızlı bir şekilde çalışabiliyorum. Bu şekilde sahnede poligonu yüksek sahnelerdeki objeleri layer'lı hale getirip düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışabilirsiniz.